Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile tersten fare oynama challenge yapacağız. Hadi oynayalım. Evet arkadaşlar, tersten fare. Çok zor. Ben normalde PUBG Mobile'den oynarım. PC'de bir değişik geldi. Niye böyle oluyor? Aa, çok kasıyor. Niye dondu lan? Evet arkadaşlar, ben normalde PUBG telefonda oynayan birisiyim. PC'de çok zorlanıyorum. Bir de tersten fare oynuyor. Adam önümde. Bana döndür. Şerefsizlerin çok olduğu dünyada emaneti elden bırakmak lazım. Adam yok. Adam var da biz mi göremiyoruz? Veya ben onları saymıyorum adamlar, o yüzden mi? Oo, öleceğim. Arkadaşlar ben bir kez daha söyleyeyim. Bana bot demeyin. Ben PUBG, ben mobilciyim. PC çok zormuş ya. Nasıl oynuyorlar? Eyvah eyvah eyvah. Bir adam vuramadım ya. PC'cilere helal olsun. Ya. Çok zor. Adam ölmüş ölmüş. Ha adam. Gel lan buraya. Aa, kill aldım. Dön dön. Arkadaşlar fare dönmüyor. Niye böyle? Dur. Tamam.
The red team is in the lead.
Adam. Ay, tek yedim. Hile. Silahı seviyor. Ateist. O nasıl bir taktik ya? Yiyorsa PUBG Mobile'e gelin lan. Hı? Dokunulmazlığım var. Hangardan gelecek. Aa, fare dönmüyor. Ay noobum ya. Çok noobum. Adam adamı yakalıyor. Ay vuramadım, kolsuz. Arkadaşlar ben kolsuz değilim. Fare yamuk.
Fare yamuk değil mi Eren? Fare yamuk değil mi? Ben kim ki fare? Adamlar güzel skor. Ben sadece skora bir sayı katkı verebildim. Bir sayı bir sayıdır. Yılan korktun mu? Çık buradan. Bastım sprey, gel. Gel sprey bastım, gel gel. Ya kilimi çalıyor ya. Arkadaşlar bir de PC bilmediğim gibi fareyi de tersten oynuyorum.
İki kişisiniz.
Efendim?
İki kişisiniz bir de.
Bir de biz iki kişiyiz. Ben tek kalsam bile çıkmam. Birazcık barrel oynayayım. Bırak bakayım o fareyi. Çok korktular. Son 5 sayı. Arkadaşlar yenildik. Ben ne yapabilirim? Ben PUBG Mobile'ciyim ya. PUBG PC'ci değilim ki. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.